І відчуй,
Іде такий поворот.
Відпускаю лише раз, Прилітай до мого саду, буду завжди тобі рада, та зараз відпускаю лише раз, о скель висоту, я твої не перетну.
І дівчата йдуть. Боже, з церкви. Це хтось
Злітай, може, ти колись згадаєш про одну мою весну. Не збивай мої пороги, намалюй собі дорогу, та зараз відпускаю лише раз, як навчусь, як ти літати, будем зорі віншувати, та зараз відпускаю лише раз, о скель висоту, я твої не перетну.
М'ясо. Готель. Сауна пригажена.
Капець, яка річка може бути. Широка.
Мою весну.
Arkadaşlar merhaba. Böyle çok güzel bir yere geldim. Şimdi evi göstereyim. Böylece küçük güzel bungalov tarz evler. İşte bana üçüncü şey verdiler. Üçüncü evi böyle ağaçtan yapılmış küçücük bungalov tarz bir ev. Şöyle burada banyosu var. Selam. Aa, ne güzel kokuyor burası. Çok güzel kokuyor. Böyle burada birisi yatıyor galiba. Çünkü 5 tane insan olacakmış. İşte training kuralları. Ben de kendime bir oda aldım. Böyle manzara inanılmaz güzel. Ha, doyamıyorum. Manzaraya doyamıyorum.
Böyle Ukrayna. Burası Karpatı diye bir yer. İşte Koloçova Eco Resort. Biz burada sıfırlanma gibi bir programa geldik. O yüzden belki telefonumu alacaklar. Belki değil, aslında alacağız dediler. O yüzden ben video çekemeyebilirim. Ama elimden geleni yapacağım ki çekeyim. En azından bir şey çekeyim diyorum. Böyle güzel bir yerde aslında geldiğinde tamamen telefonu kapatıp, bütün interneti kapatıp sadece kendine odaklanman lazım. İşte o yüzden aslında gerek yokmuş telefon kullanmak. Çok güzel bir sessizlik var burada. Ben çok sevdim burasını. Aşırı mutluyum. Çok güzel bir yer. Gerçekten böyle bir yere gelmenizi tavsiye ederim. Training olmasa bile bu sadece Eco Resort olduğu için herkes gelebiliyor. İnşallah bu kaç gün içindeki olduğumuz trainingleri paylaşabilirim ama telefonumu maalesef alacaklar. Bir şekilde resimler çekerim artık. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar, ben etrafı geziyorum. Bu da onların sauna olan yerleri. Bize mayolarınızı alın demişti. Çünkü sauna kullanacağız. İnanılmaz güzel bir yer. Böyle bir mutfağı var. Ben çok aşık oldum. Gerçekten inanılmaz bir güzellik var. Ben böyle güzelliği sadece İskoçya'da görmüştüm. Tabii ki Karadeniz tarafı da böyle olabilir, böyle şekilde. Ama Ukrayna'nın bir farklı bir havası var. İnsanları öyle şey ki, öyle güler yüzlü, çok sevdim. Çok kibarlar. Ben çok sevdim. Bak dağlar, bulutlar, bulutlar dağların üzerine gelmiş. Burada hafiften duman çıkıyor. Ve inanılmaz huzurlu bir yer. Çok güzel, böyle her yer yemyeşil. Ups. Ben de ne olur ne olmaz diye kalın kalın giyindim. Kendime kalın şeyler satın aldım. Çünkü Antalya'dan geliyordum. Antalya'da çok sıcak olduğu için burasının soğukluğunu anlamıyorsun. Ama daha da çok soğuk olacak demişti. Kar olabilir demişti. Ben şu an hiç soğukluk hissetmiyorum. Öyle benim düşündüğüm gibi soğuk değilmiş. Şu an Ekim. Belki Kasım, Aralık falan da soğuk olabilir. Ama şu an hiç de soğuk değil. Üşümüyorum. Kıyafetlerimi göstereyim.
Şöyle şey satın aldım. Mont ve böyle ayakkabı aldım. Bu ayakkabının içinde şey var. Ben gösteriyor muyum? Ayakkabının içinde şöyle yün var. Yani eğer soğuk olursa en azından üşümem diye düşünmüştüm ama bilmiyorum. Şu an hiç öyle soğuk gibi gelmiyor bana. Burasının havası çok güzelmiş, tertemiz. Çok seviyorum.
Вот.
Aha.
Я говорю, по финансам. Да. Это ж нам обратно надо будет на горку подниматься.
Да.
Добрый день.
Добрый день.
Боже, вас двое.
Человек отравилось у нас. Ну вот видите, мы эти вещи знаем. Кто-то заметил, кто-то, может, не заметил. Если
Arkadaşlar merhaba. Ben şu an Ukrayna'nın ormanlarını geziyorum. Çok güzel gerçekten. Ukrayna kültürüyle tanışmak inanılmaz güzel bir duygu. İşte buradan Yavaş yavaş içeriye gidiyoruz. Burada bir şeyler satıyor, şaşlık falan. Böylece bir peynir almıştım. Çok çok seviyorum doğalı. Burasının ismi Zakarpati. Karpati.
Україна — це наша це.
Böyle güzel güzel yerler keşfediyoruz işte. Keşfediyoruz. Arkadaşlar, böyle bir muhteşem bir yere geldim. İnanılmaz güzel bir enerji patlıyor böyle. Çok güzel. Zaten su sesini seviyorum. Ormanları seviyorum. Bunu önceki videolarımdan anlamışsınızdır. Ama gerçekten çok güzel bir şey. Kamerada size bunu gösterebiliyor muyum bilmiyorum. İnşallah görüyorsunuzdur. Çok sevdim Ukrayna'yı. Bir daha döneceğim buraya, Karpatya'ya.
Млинок.
Да? Угу. Ясно, ясно.